Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Adana hava durumuna göz atacağız. Veriler öğlen on iki tarihine göre sıralanacak. Adana yirmi dokuz derece, Tarsus yirmi dokuz, Mersin yirmi beş, Karataş yirmi beş, Ceyhan yirmi dokuz, İmamoğlu yirmi sekiz derece sıcaklıkta olacak. Yağış miktarına baktığımız zaman Adana, Ceyhan ve etrafında herhangi bir yağış gözükmüyor. Bulut oranına baktığımız zaman Adana yüzde sıfır, yani bulut yok, hava açık. Ceyhan yüzde yirmi, Yumurtalık yüzde sıfır, Erzin yüzde otuz, Toprakkale yüzde yirmi, İmamoğlu yüzde kırk bulut oranına sahip. Rüzgar hızlarına baktığımız zaman ise Ceyhan altı kilometre saat, Adana merkezi altı kilometre saat, Yumurtalık sekiz kilometre saat, İmamoğlu altı kilometre saat, Toprakkale yedi kilometre saat. Deniz kenarına baktığımızda ise sekiz ila on iki kilometre saatlik bir rüzgar hızları görüyoruz. Nem oranına baktığımız zaman ise Adana merkez yüzde elli, Ceyhan yüzde elli, İmamoğlu yüzde altmış, Osmaniye yüzde altmış, Dörtyol yüzde elli, Tarsus yüzde elli, Karataş yüzde seksen, deniz kenarları ise yüzde doksanlık bir nem oranına sahip. Yurt genelindeki sıcaklıklara göz attığımız zaman ise İstanbul on sekiz derece, Adana yirmi dokuz, Erzincan on beş, Erzurum on iki, Van on altı, Antalya yirmi yedi derece hava sıcaklığına sahip olacak. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.